Revize Adam'dan herkese selamlar arkadaşlar. Grafik tasarım ve yapay zekaya dair içerikleri paylaştığımız kanalımızda bu hafta Canva'ya son güncelleme ile birlikte gelen tek satır kod bilmeden ve sadece komut ile uygulama geliştirmemizi sağlayan ve Canva içerisinde çalışan Canva Code özelliğinden bahsediyor olacağım. Baştan söylemeliyim ki burada profesyonel anlamda uygulamalar geliştiremiyoruz. Ayrıca geliştirmiş olduğumuz uygulamalarda dinamik bir altyapıya sahip değil. Yani sadece günlük hayatta ihtiyacımızı karşılayabilecek veya sürecimizi hızlandırabilecek uygulamaları burada geliştirebiliyoruz. Ancak bu demek değil ki ileride çok daha güzel uygulamalar geliştiremeyeceğiz. Gelin hep birlikte Canva'ya geçelim ve yeni özellikle birlikte Canva'da neler yapabiliyoruz bunu hep birlikte görelim. Canva'ya son gelen güncelleme ile birlikte arayüzde de bir takım değişiklikler oldu. Eğer siz güncelleme yapmadıysanız veya katılım listesine girmediyseniz görmüş olduğunuz ekranı göremeyebilirsiniz. Şimdi burada girdikten sonra hemen burada Canva yapay zeka var ve burada görsel oluştur, belge taslağı oluştur ve benim için kod yaz diye bölümler var. Buna bir kere tıklıyorum arkadaşlar. Buraya aklıma ne geliyorsa bunu yazıyorum. Bu uygulama geliştirmenin geleceği açısından çok önemli bir süreç olduğunu düşünüyorum. Ben mesela çok kodlamadan anlamıyorum ancak ilerleyen süreçlerde kendi başıma bir şeyler yapabileceğim anlamına geliyor diye düşünüyorum. Şimdi buraya fikrimizi yazacağız. Çocuğum için görsel hafızasını geliştirebilmesi için bir eşleştirme oyunu yapar mısın diyelim. Bastım ve bekliyorum. Burada kullanılan veriler dinamik veriler değil. Yani internetten aynı anda çektiği veriler değil. O yüzden yaptığınız uygulamanın dinamik tabanlı olmadığını bilmenizi tekrar belirteyim. İlk komutumuzu verdikten sonra Canva düşünüyor ve bu şekilde kod satırlarını üretmeye başlıyor. Hemen şuradan kaç satırlık bir kod ürettiğini görebilirsiniz. İstediğiniz uygulamanın içeriğine göre 1 dakika ile 3 veya 5 dakika civarında uygulamamızı bize veriyor. Peki biz bu uygulamayı ne yapacağız? Onu da uygulama oluştuktan sonra sizlere nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Bakın şurada kodlarda hayvanların görsellerini, yani emojilerini kullanıyor. Evet, yaklaşık 1-2 dakikalık bir beklemeden sonra bizim için bu şekilde bir hafıza oyunu yaptı. Hemen bakalım. Şurada bir faremiz var. Tavşan var. Şurada tavşan vardı. Gördüğünüz gibi eşleştirmeyi gerçekleştirdi. Tekrar devam edelim.
Şurada evet, bu şekilde oyunumuzu gerçekleştirdi. Yeniden başlat deyince yeniden başlatıyor. Şimdi bazı şeyleri beğenmedik ve yeniden yapmasını isteyeceğiz. Doğru eşleştirme yaptığımda doğru olan kartları hover efekti gibi büyüt ve konfeti patlaması yap dedik. Hemen şuradan bastığımda ikinci sürümü yapmaya başlıyor. Bu süreçte sizin için hızlandıracağım ben. Evet arkadaşlar, tekrar 1-2 dakikalık beklemenin ardından istediklerimizi tekrar yaptı. Şimdi tekrar deneyeceğim. Evet. Konfeti patlattı. Tam istediğim gibi konfeti olmadı ama olsun. Şurada iki tane faremiz var. Konfeti aşağıya doğru patlattı. Bunu tekrar komut vererek düzeltebiliriz. Şimdi yeni bir uygulamaya geçelim. Şöyle şuradan ana sayfaya geldim. Tekrar Canva yapay zeka diyorum. Benim için kod yaz diyorum. Günlük rutinimi takip edebileceğim bir not defteri uygulaması. Bakın bazı yerleri yanlış yazmama rağmen bunu anlayacak. Çünkü yapay zeka olduğu için ve yazmaya başlayacak. Diyor ki burada İngilizce günlük rutini yapan bir to do list, yani günlük görevler listesi diyor. Yapacağım diyor. Zamanlama olacak diyor. Sürükle bırak olacak diyor. Ve dinamik bir arka plan olacak diyor. Burada da tamamlananların ayrı bir sayfada görüneceği, yani track completed, tamamlananlar diye bir sayfa oluşturacağım diyor. Ayrı bir sayfa diyor. Orada görünecek diyor. Şimdi gördüğünüz gibi 120 satırlık bir kod oluşturdu daha şimdiden. Evet arkadaşlar, yine birkaç dakikalık beklemenin ardından günlük rutin takipçimi oluşturdu. Hemen ekliyorum. Kahve alınacak. Video çekilecek. Kitap okunacak. Deneme yapılacak dedim. Şimdi hepsinin içinde zamanlayıcı var. Bunu neye göre yaptı bilmiyorum. Sadece zamanlayıcı oluşturmasını sağlamıştım. Tıkladım. Evet, zamanlayıcımız şu an çalışmıyor. Bunu ikinci şeyde versiyonu düzeltebiliriz. Şöyle eklediğim zaman tamamlananları buraya getirebiliyorum veya tekrar geri alabiliyorum. Şimdi burada mesela ikinci özellikte ne ekleyebiliriz? Ha, burada zamanlayıcı buradaymış. Şöyle deneyelim.
Resim yapılacak diyorum. Zamanlayıcıya 1 dakika diyorum. Ekle dedim. Evet, şuradan bastığım anda gördüğünüz gibi sayaç şu an çalışıyor. Demek ki sayacı bu şekilde tasarlamış. Örneğin bu tasarımı beğenmediğiniz zaman dakikayı farklı bir şekilde yapmasını isteyebiliriz. Şöyle tamamlananları buraya atıp kullanabiliyoruz. Fena değil. Şu an ilk etap için güzel bir uygulama hazırlamış oldu. Şimdi bunu nasıl her yerde kullanabilirim veya başkalarıyla paylaşabilirim, bunu anlatıyor olacağım. Bir tasarımda kullan diyorum arkadaşlar. Canva bize standart şablonunu oluşturdu bu şekilde. Dilersen bunu da paylaşabilirim. Ancak ben web sitesi olarak paylaşmak istiyorum. Şurada web sitesi yayınla diye bir şey var. Tıklıyorum buna. Şuradaki domain kısmına geldim. Şöyle deneme 05 diyorum. Siz de benimle birlikte deneyebilirsiniz. Web sitesini yayınla diyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Canva kendi domaini içerisinde web sitesini, yani yaptığımız uygulamayı yayınlayacak. Şurada gördüğünüz gibi revize app.mycanva site deneme 5 diye bir şey. Bunu kopyala diyelim. Daha sonra videonun açıklama kısmına bırakayım. Web sitesini görüntüle diyorum. Ve gördüğünüz gibi canlı olarak şimdi web sitemiz, daha doğrusu günlük rutin takipçimiz karşımıza çıktı. Buradan siz de benimle birlikte girerek bunu kullanabilirsiniz veya deneyimleyebilirsiniz. Şimdi son bir uygulama daha yapacağım arkadaşlar. Bu işi tamamen pekiştirmek adına. Tabi bu aşamaya gelene kadar ben onlarca belki uygulama yaptım. Geldim şuradan tekrar. Benim için kod yazıyorum. Dünya saatlerini canlı olarak görebileceğim bir uygulama. Sadece bir cümlelik kod yazdım arkadaşlar. Canva yine düşündü ve hazırlamaya başladı. Gördüğünüz gibi bir dakikalık bir süre içerisinde çok güzel bir dünya saatleri uygulaması yaptı. Mesela ikinci sürüme geçelim. İkinci sürümde diyelim ki arka plan koyu gradient geçişli olsun. Bir de sabah akşam farkını anlayabilelim diyelim. Evet, gördüğünüz gibi koyu arka planı ekledi ve gece gündüz farklarını da bu şekilde görebilmemiz için bazı yanına ikonlar ekledi. Şu ikonu anlayamadım ama olsun. Çok önemli değil. Gördüğünüz gibi bu şekilde pratik bir şekilde dünya saatleri uygulamamız çalışıyor. Bunu mesela alıp işte Chrome'a, tarayıcıya bir yeri mi oluşturup istediğimiz zaman girip bakabiliriz. En azından kendi yaptığımız uygulama, bu uygulamayı ben yaptım deyip işte rahatlıkla kullanabiliriz. Aynı şekilde not defteri uygulaması olsun. İşte namaz saatleri olabilir. Ne bileyim, günlük planlayıcılar olabilir. Yani birçok farklı uygulamayı burada yapabilirsiniz. Siz de deneyimlemenizi tavsiye ederim. Eğitim serimizin bu bölümünde Canva Code ile nasıl Kodlama bilmeden uygulama yazacağımızı gösterdik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.